Arkadaşlar hemen geliyorum. <clears throat>
Hayır.
Tamam kızım.
Yayına başla.
Evet. Hadi görüşürüz. O tarafa git. Evet arkadaşlar merhabalar. Efendim herkese hayırlı akşamlar dileyelim. Yani e, bir endeks analizi yapmaya çalışalım ama hani ne söylenir bu tarz günlerde çok da bilmiyorum ama e, çok pardon arkadaşlar. Evet. Öncelikle ses görüntüyle ilgili bir dönüş yapabilir misiniz? Osman'cığım hoş geldin. Burkay Bey merhabalar. Ahmet abi nasılsın, iyi misin? Ali abi sağ olasın. Hoş geldin. Ak Enerji. Bakalım abi. Ya bugün e, hisse analizi mi yapsak, sohbet mi etsek? Evet sevgili arkadaşlar, Siyonist rejim maalesef rahat durmuyor. Rahat durmadığı sürece de e, bizim bu borsa serüvenimiz maalesef böyle çok dalgalı olacak. E, Hamas lideri Haniye'ye düzenlenen hain saldırı sonrası e, tabii bunun bir piyasa yansıması olacaktır. E, Allah rahmet eylesin. Burada e, tabii Türkiye olarak işin ucu bize dokunacak mı? Şu aşamada bizim söylevlerimiz, açıklamalarımız arka arkaya geliyor. Gelmeye de devam edecek. İşte bugün Birleşmiş Milletler tarafında bir haber geldi. Orada bir toplantı yapılıyor. İran'ın bu konuda ne yapacağı çok önemli. Çünkü İran'ın toprakları içerisinde Tahran'da e, yani misafir konumundaydı orada. Yani tabii kulislerde İran'ın da işin içinde olduğu konuşuluyor. Bir sürü Ali Cengiz oyunu da olabilir. E, ama bir şey var ki Allah rahmet eylesin. Sonuçta e, Filistin'i için adam e, bütün ailesi ve kendini feda etmiş oldu. Rahmet eylesin Rabbim. İşin bu tarafına baktığımızda e, burada Siyonist rejim bir yerde dur demesi lazım. Birilerinin dur demesi lazım. Kimler dur diyecek bilmiyoruz ama e, işin ucu burada dönüp dolaşıp yine bize dokunacak gibi geliyor. E, Şimdi sadece o değil, biliyorsunuz dün de e, Lübnan tarafına bir e, Beyrut'a bir saldırısı oldu. E, İran'ın karşılık vermesi bekleniyor ki onlar da vereceklerini söylüyorlar. Amerika gemilerini yine sulara saldı gönderiyor vesaire. Şimdi anlaşılan o ki Orta Doğu karışacak. Karışmaya da devam edecek bu gidişle. Zaten e, savaşlar gölgesinde yatırım yapmaya çalışıyoruz. E, burada dikkat ederseniz de işte Ukrayna, Filistin savaşları olduğundan beri borsada para kazanıyor. E bu elbet her şeyin bir ederi var. Buralar fiyatlanıyor. Bu fiyatlamalar doğru fiyatlamalar veya yanlış fiyatlamalar. E, işin orasında değiliz. İşin insani tarafı da var. E, umarım her şey hayırlısı olur arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı olur. Evet, bugün Amundi, Amundi diye dünyanın en büyük fon şirketlerinden biri Türkiye'deki hisse senetlerine yatırım yapma kararı aldığı açıklandı. Haberi açıklandı. E, Amundi'nin e, iki nokta üç trilyon dolar civarında bir serveti var. E, yatırım, büyük bir yatırım fonu. Umarım bu karar kendileri için hayırlı olur. Türkiye'deki hisse senetlerine yatırım yapması haberi güzel. En azından bu e, böyle bir şey olur ise Bank of America'nın e, tek tekel olma özelliğini kaybetmiş olması da e, karşımıza çıkacaktır. E, F E D'den bir faiz karar açıklandı. beş buçukta sabit bıraktı. Yani anlaşılan o ki biz e, Türkiye Merkez Bankası'nın da faiz kararlarını artık iki bin yirmi dördü kapatmamız gerekiyor diyor. Anlaşılan o. Hani biz e, Kasım'da e, Eylül, Ekim gibi gelir mi? Kasım'da gelir mi? Artık iki bin yirmi dördü biz kapatacağız. Çünkü F E D'de e, artık beklenen faiz indirimi bir türlü gelmiyor. Orası da pas geçti. Tabii orada Jerome Powell'ın açıklamaları ne olacak? Buna bakacağız.
Yani F E D üyelerinin açıklaması öyle güzel açıklamalar geliyor da icraata gelince bir şey çıkmıyor. Normalde bu e, faiz indirimi bekleniyordu zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar hani piyasanın durumu ortada. E, çok da söylenecek bir şey yok. Düzeltmemiz var endekste. Bu düzeltme seviyelerini isterseniz e, şöyle gidip bir bakabiliriz. Endekste genel görüntü ama hatlarıyla bizim e, elli günlük ortalama seviyesini yakından izliyorduk. E, bugün elli günlük ortalama üstünde kaldık, tutunduk. Yani en azından bu güzel, hem endeks otuz için hem endeks yüz için elli günlük hareketli ortalama üzerinde kalıcı olduk. E, bunu neyle yaptılar? İşin doğrusu bugün bunu e, Sasa'yla, işte Garanti Bankası'yla e, yapmaya çalıştılar. E, her gün bir şey buluyorlar. Her gün bir hisse bulurlar. Evet, şu son ayarlarımızı yapalım. Şimdi aylık kapanışımız nasıl oldu? İşin doğrusu o tarafa bakmak lazım. E, çünkü bu aylık kapanış önemliydi arkadaşlar. Bu aylık kapanış gerçekten çok önemliydi. Ve öyle bir e, <clears throat> can alıcı bölgede kapanış geldi ki oraya bir değinmek lazım. E, şimdi sevgili arkadaşlar, ortalamalarımızı kapatalım. Endeks yüzün aylık kapanışına gidip baktığınızda biz yine e, geçen ayki kapanışımızın üzerinde bir kapanış aldık, şükürler olsun. Yani e, bu iyiydi. İyi güzel tarafı buydu. on bin beş yüz altmış, on bir bin beş yüz altmış e, endeks otuz için bu kapanışın böyle olması güzel oldu. E, bir de endeks yüze bakalım. Endeks yüz bunu başardı mı? <clears throat> Sanki orada biraz tam ucu ucuna sınırda kaldık. Hatta kısmi olarak da altına sarkmış görünüyoruz. E, keşke keşke biraz daha yukarıda kapanış alabilseydik. Ama böyle tabii e, böyle milimetrik kapanışlar alamayız elbette ki ama e, yeni ayda biz e, tekrar alıcılı bir bar çubuğu görebiliriz. Bu bar görüntüsü dikkat ederseniz tam bir e, doji oldu. Yani bu ayki bar çubuğumuz bir doji mumu oluştu. Bu bir sonraki ayın mum görüntüsünü de görmek lazım. Eğer e, Doji'nin bize getirileri nedir arkadaşlar? Doji mum formasyonları kararsızlıktır. Piyasa kararsızlığını e, koruyor. Mesela biz şu bölgede de doji benzeri bir mumumuz olmuştu ama üç ay daha yukarı gidebilmiştik. E, bu tarz dojiler sonrası oluşan mum anlamlıdır. Yani bir mum oluşacaksa dojiden sonra yön tayini noktasında karar verirler. Burada biz bir sonraki ayı görmek gerektiğini piyasa bize sinyal olarak vermiştir. Şimdi bir de bir de arkadaşlar dolar bazlı görüntüye gidelim isterseniz. Orada da aylık kapanışımızı şöyle değerlendirebiliriz. Bizim için bir trend dönüş vardı. Yani <clears throat> biz trendimize döndükten sonra <clears throat> affedersiniz arkadaşlar. Evet, şu bölgede e, ben bir şey de alayım da arkadaşlar. Bak sen Ali abi, hisselere bakalım mı? Hisseler piyasada ha, iyi hisseleri yakalamak istiyorsunuz. Anladım. Olması gereken de bu. Yani kırmızılarda bir taraf almaya çalışırken bir taraf çıkmaya çalışıyor. Bizim işimiz kırmızıyı, korkuyu, paniği almak. Bakalım Ali Beyciğim. Şimdi arkadaşlar dolar bazlı grafikte şu bölgede bizim bir kırılan trendimiz vardı. iki bin on sekiz kriziyle kırılan bu ana trend hattının e, tekrar dönüşünü biz aylık anlamda ne yaptık? Son üç aydır. Son üç aydır iki bin on sekiz krizinde kırmış olduğumuz trendin üstünde kalıcı olmaya çalışıyoruz. Yani e, dolar bazlı grafikte bizim e, son üç aylık bar çubuğu bize bu trende dönmeyi başardık. üç aydır da üstünde duruyoruz. Bu ısrarımızın sebebi de budur. Bu trende girdik. Bakınız şöyle gösterelim. En son bu bölgede iki bin on sekiz kriziyle gelen yıkım sonrası bir çanak kulp formasyonu ve üç aydır üstünde duruyoruz. Şimdi e, genelde genelde arkadaşlar piyasalarda biz şunu görürüz. Trend kırılımları. Hani minörde de bu böyledir. Bir trend kırılır. Bir trend kırılır.
Bu trend kırıldıktan sonra trende geri dönüş çabası sonrası bir formasyonla dönmeyi başarırsanız ne ala. Dönmeyi başaramazsanız buradan tekrar ayı piyasasının başladığının habercisidir. Bakın iki bin sekiz, özür dilerim iki bin on sekiz yılında başlayan ve kırılan bu trendi biz henüz daha yeni yeni, bakın daha yeni yeni biz düşen diplerimizi sevgili arkadaşlar yatayda ve ilk defa yükselen dipler şeklinde yapmaya başladık. Bu tarz görüntüler önemlidir. Çünkü neden? Eğer trende geri dönüş olacaksa ve yükselen dipler devam edecekse biz eski tarihi zirvelerimizi test etmeye gideriz. Bu güzel tarafı. Yani bu beklentilerin halen bitmediğini, devam ettiğini gösteren bir tablo. E şimdi e, biz trende dönüş çabamızı neyle yapmışız? iki bin on sekiz yılında başlayan bir kriz sonrası bir çanak kulp formasyonuyla üç aydır üstünde kalıcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi burada savaş oldu, bilançolar kötü geldi. Ee, işte yarın öbür gün taraflar uzlaşmaya çalışır ya da eğer gerçekten küresel ve <clears throat> global bir risk var ise önümüzdeki ay itibariyle biz burada hacimli bir bar çubuğuyla bir satış yeriz ve bu aşkımız başka pahara kalır. Yani yatırımlarımız başka pahara kalır. Ama ben bir ısrar görüyorum. Yani buranın e, bu süreci aşacağını ve yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Yatırımları zaten biz hep şunu söylüyoruz. Buradaki genel görüntü itibariyle iki bin on sekizden bu yana e, burada zaten ayı piyasasından çıkamamış, ayı piyasasından çıkamamış bir görüntü var. Şimdi değerli arkadaşlar, bir boğa piyasası hareketinden sonra değerli arkadaşlar düşüş başlar. Bakın düşüşü başladığı bölgede bir trend kırılımı görürsünüz. Şimdi burayı nasıl anlatalım? Trend kırılımı görürsünüz. Bu trend kırılımı geldikten sonra arkadaşlar dalga bitmiş oldu. Yani e, bir, iki, üç, dört, beş dalgalı bir yapı biter. Sonra bu trendten sonra bakınız Dönüş başlayacaksa siz trendinizi yeni trend bölgesi olarak görürsünüz. A B C düşüş paterni sonrası bu yeni trend olasılığı çalışır ve bir bölgede kırılırsa, bakın bir bölgede kırılırsa artık bizim bu kırmış olduğumuz trende geri dönmeye çalışırız arkadaşlar. Ee, o yüzden şu bölge dönüş, onay ve trendin devamıdır. Bu gözle bakmak lazım analizimize. O yüzden bizim bu bölgedeki kırılan trendimiz arkadaşlar trende dönüş çabamız ve üzerinde üç aydır da kalıcı olma iştahımız var. Bunu başaracağımızı düşünüyorum. Yani inşallah başaracağız. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar. Sohbet edelim istiyorum ama siz ısrarla hisse, ya bu tarz piyasalarda hisse bakmak yanlış arkadaşlar. <laughs> Şimdi e, V I X endeksi çok şükür rahatlamaya başladı. En azından on beş doksan dörde düşmüş durumda şu an an itibarıyla. E, dolar T L yatay devam ediyor. Brent petrol seksen bir dolar. Bakın Brent petrol yine yukarı fırlamış. Neyse, çok fazla hareket yok ama Brent petrolde hareket var. S P X yüzde iki yukarıda. Oh ne güzel dünya. Ya şimdi bir de arkadaşlar biz gerçekten çok kırılgan bir piyasayız ya. Biz bu kadar kırılgan olmamalıyız. Artık biraz güçlü durmalıyız endeks olarak. Bakın burası e, otuz beşti değil mi? İsrail borsası. Yani şimdi arkadaşlar buyurun. Adamların borsası bugün yeşil kapattı ya. Ya bize ne oluyor? Biz niye bu kadar kırılganız? Burası İsrail borsası. Ya bakın bu İsrail borsası yeşil. Yeşil ya. Yeşiller adamlar yeşiller. Biz çok kırılganız. Biz çok ülkeyiz. Sahipsiz kalmış bir şey, üvey evlat muamelesi görüyor borsa. Çok yazık. Evet yani e, Aksen'e demiştik bakalım. Bir Aksen bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar artık Aksen'in bu ikili dip paternini biz aşağı kırılmadığı sürece şu e, bant özellikle ben önemli buldum. Şu hat benim için çok önemli. Bakınız. Çünkü burası bir e, tepe oluşumu. Burası bir ikili dip patern.
Ben burası kırılmadığı sürece formasyonla dönmeye çalıştım. Yani Aksen buradan reaksiyonu alıp e, bence çok güzel alım fırsatı verdiler bu arada Aksen için. Burada tekrar yoluna devam etmesi beklenir. yüz günlük ortalama seviyelerine kadar da geldi zaten. yirmi bir haftalık destekte tutundu. Gerçek fiyatı budur arkadaşlar. Haftalık anlamda. Bugün de yüz günlük hareketli ortalama. Ee, Allah var. E, kırk bir seviyelerinde yapıştık tekrar. Hayırlısı artık. Yani ne olacak hep beraber göreceğiz. Ben e, zaten bu hisseyi seviyordum. E, şu bölgede yorulma emareleri olunca biraz kenara çekilmiştik. Yaklaşık kırk sekiz seviyelerinde. İşte en azından bunları yapabiliyoruz. Yani kırk sekiz seviyesinde verdiğimiz hisseyi geri gelip kırk birlerden geri alabiliyoruz. Bu tarz negatif piyasaların bu artısı oluyor bize. Ee, bu şirkette seviyorum. Bakalım daha ne kadar taşıyabileceğiz. Beklentimiz şu bölgeye bir formasyon yapması artık. Yani böyle bir formasyon düşe kalka yaparsa e, çok da güzel olur. İnşallah da yapacak. Hem fiili dolaşımı müsait. Değil mi? Ee, bir de muazzam bir flama görüntüsü vardı burada. Dikkat ederseniz şu bölgede biz e, bu bölgenin inanılmaz bir formasyon oluştuğunu düşünüyoruz. Bu formasyon hedeflerine A S'de, A S'de şöyle yavaş yavaş gidecek. Bir onaya getirirler mi? Piyasa çok kötü olursa düşebilir mi? otuz sekizlere gelebilir. Ama e, bu piyasa dönerse de Aksen'de gider zaten. E, büyük bir formasyon var. Ak Enerji demiştik bir de. Ak Enerji'de güzel formasyon var Ali abi. Bak formasyon e, şartımız on altı yetmiş altı üstünde kalıcı olmasıydı. Onu yapamamış. Onu yapamamış. E, normal artık burada yavaş yavaş süzüle süzüle şöyle bir hareket yapıp zamana da yayabilir. O yüzden e, ben on altı yetmiş altıyı önemsiyordum bu şirkette. Geri çekilmesi de sekiz T L'ye kadar mümkün arkadaşlar. Bakın açık konuşuyorum. sekiz T L'ye kadar sarkması formasyonu bozmaz arkadaşlar. Evet.
Nurettin Şahin, Fatek. Ya, hisse bakmak doğru değil dedikçe baktırıyorsunuz ama bir dönüş görelim arkadaşlar. Ama hisseler nerelere gelebilir, nerelerden alışlar yapılabilir? Ona bakmakta fayda var. Logaritmik grafikte bu Fibonacci yedi yüz seksen altı bölgesi çalışmış. Ee, ama bu dönüşü tam olarak okumak lazım. Dönüşü tam olarak okumak lazım. Bakın, tam dönüş başladı demek için düşüşün altın oranını gözetip orada da yüz kırk dört elli bölgesine bir hareket gelebilir. yüz kırk dört elli geçilmeden burada dönüş başladı diyemeyiz arkadaşlar. yüz kırk dört elli geçilmeden dönüş başladı diyemeyiz. Evet. Peki arkadaşlar, bugün müsaadenizle kısa bir yayın yapalım. Çünkü piyasada piyasa tamamen şu anda haber akışlarına konsantre. Global risklerde son durum, son gelişme ne olacak? İran tarafı neler olacak? Burada üç günlük bir yas ilan edilmişti. Ee, üç gün boyunca pek bir şey olacağını düşünmüyorum. Ee, A B D ve Birleşmiş Milletler toplantısından nasıl kararlar çıkacak? A B D'den gelen haber akışları nasıl olacak? Onlara bir bakmakta fayda var. Bu F E D kararı arkadaşlar, piyasa artık F E D'den şunu bekliyor. Güvercin açıklama yapmayın. Yani güvercin açıklama duymaktan bıktık. Adım at, somut, somut adımlar atın diye. Şimdi e, tabii F E D kanadı e, açıklamaları, konuşma dilini çok iyi kullanıyorlar. Hakikaten piyasaya yön vermek için bir e, başkandan da beklenmesi gereken hareketlerden birisi de budur. İyi konuşma yeteneği. E, piyasaya konuşarak da etki edebilirsiniz. Eğer bir merkez bankası başkanıysanız e, konuşmalarınızla da piyasaya yön verebilirsiniz. Yani konuşmak da bir icraattır. E, F E D de bu anlamda işini iyi yapıyor diyebiliriz. Ama artık piyasa bu konuda bence e, somut adımlar isteyecektir. Artık bir sonraki ayı e, F E D e, bütün baskıyı üzerinde hissediyor. Piyasa beklentisini vermek zorunda kalacak gibi geliyor artık. Hani e, bir sonraki Toplantıda faiz indirimlerini konuşuyoruz, konuşacağız. Ama bu Türkiye için hayır arkadaşlar. Türkiye bence iki bin yirmi dört yılını kapatacaktır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, gruba özel bir yayın yapabiliriz arkadaşlar dilerseniz. Ya da yarına bırakabiliriz. Bu konuda e, henüz karar vermiş değilim. Bir gelişmeleri izleyelim isterseniz ondan sonra. Peki, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.